كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi gelelim Ramazan ayında kılınacak namazlara. Teravih haricinde namaz da var. Şimdi nereden çıkardım bu namazı? Fazla bir şey değil kardeşim. Ama ondan önce iki ayet okuyalım. Şimdi adam dedi ki zaten teravih kılmak istemiyor. 40 tane bahane uyduruyor. Nafile namazlarla işi olmayan adamlar genelde nafile namazlarla alakalı hadislere zayıf der. Bu böyledir kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Adam nafile namazı kılmıyorsa, sevmiyorsa bu adam ne diyor? Ehli sünnetten de böyle adamlar var. Bakın ehli sünnet kendine ehli sünnet deyip de eğer işte böyle şu namazı şöyle kılarsan bu kadar sevap var, bu namazı böyle kılarsan, bunlar diyor kardeşim uydurma diyor. Bak, niye? Kılmak istemiyor. İşine gelmiyor kardeşim. Ben bununla alakalı iki tane ayet okuyacağım. İki ayet. Nisa suresi 142. ayet. Estaizu billah, bismillah. Ve izâ kâmu ila salati kâmu kusela. Meal veriyorum. Onlar namaza kalktıkları zaman tembel tembel kalkarlar. Kimler için geçerli? Münafıklar. Münafıklar için geçerli kardeşim. Onlar namaza kalktıkları zaman tembel tembel kalkarlar. Şimdi 5 vakit namaz kılan adam kendini bir düşünsün. Namaz vakti gelmiş, ezan okunmuş. Ya kılarız, ya şu bitsin, maç bitsin, film bitsin, reklam girsin, ya biraz uzanayım, biraz dinleyeyim diyen adamlar kendinden bir şüphe etsin kardeşim. Herkes için geçerli bu. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Onlar namaza kalktıkları zaman tembel tembel kalkarlar. Yani münafıklar. Bak diğer bir ayet. Tevbe suresi 54. ayet. وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ اِلَّا وَهُمْ قُسَلَا. Onlar namaza ancak kendileri üşenen kimseler olarak gelirler. Yani namaza üşene üşene gelirler. Yani ayaklarını süreye süre. Kim bunlar? Münafıklar. Bak şimdi saat 10.30 oldu. Adam diyor ki ulan hoca sohbeti bitirse de teravih kılsak. Bu ahvalden vazgeçin. Şu anda öğrendiğin ilimler sana ömür boyu yetecek. Teravihini de kıl kardeşim. Yarın sokağa çıkmaya var. Yatacaksın akşama kadar dana gibi. Heh. Sahura kadar zaten oturacaksın. Adam diyor ki lan ne güzel kızma birader oynayacaktık. Nereden çıktı bu sohbet? Değil mi? Okey oynayacaktık. Batak oynayacaktık. Gece yarısına kadar tombala oynayacaktık diyor. Lan televizyonda ne güzel film var diyor. Yüzüklerin Efendisi diyor. Bilmem ne var diyor. <laughs> Onu izleyecektik diyor. Nereden çıktı bu sohbet? Sohbeti dinle kardeşim. Yani öğlene kadar da yat ama sabah namazını öyle yat. Hadi öğlene kadar yat, ona izin verdim yani. Öğlen namazına kadar yat. Ama öğlen namazını geçirme. Devam ediyoruz. <sighs> Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz falanca oruç tutarsa ben de oruç tutarım. Falanca teravih kılarsa ben de teravih kılarım demekten sakınsın. Oruç tutan ya teravih namazı kılan kimse bunu sadece Allah Celle Celaluhu için yapsın. Böyle adam var mı?
O oruç tutarsa ben de tutarım ha. Lan o teravihe giderse ben de giderim. O kesin gitmez zaten, ben de gitmem diyor bak. Ya arkadaş böyle bir şey var mı? Sen orucu onun için mi tutuyorsun? Sen o teravih onun için mi kılıyorsun? Yani sevabını mahşerde o arkadaşın mı verecek sana? Yok. Ahmet tutarsa ben de tutarım ha. Lan Ahmet 30 gün tutsun ben de tutacağım ha. Lan Ahmet'ten mi alacaksın sevabı? Sana bunun sevabını kim? Ahmet mi verecek? Kim verecek? Allah Celle Celaluhu verecek. Sen Allah için isterse Ahmet tutsun ister Mehmet tutmasın. Ya sana ne kardeşim? İsteyen tutar, isteyen tutmaz. Seni ilgilendirmez ki. Mehmet namaz kılarsa ben de kılarım. Kılmazsa ben de kılmam. Bana ne, bana ne? Adam diyor bana ne, bana ne diyor. Lan manyak mısın oğlum sen? Sen kılacaksın kardeşim. Sen Allah için kılıyorsun. Ya zaten 20 rekat işte adam bir de yanına ama teravihde makara kora yapıyorlar. Koskoca adam namaz yanındaki adam böyle vuruyor yani namaz teravihde. 20 rekat ensesine patlatıyor. Var mı? Var. Bunu yapan koskoca adamlar var. 20 rekatı böyle ha ha hi kaka bir de en arka köşeye geçiyorlar. Gülüyorlar orada. Gülücükler zaten havalarda uçuyor. Sanki arkada film izliyorlar. Nereden geliyor? Baba teravihten geliyor. Ya takva ehli, keşif keramet sahibi. Bir kimse o oruç tutarsa ben tutarım, o teravih kılarsa ben tutarım, kılarım demekten vazgeçsin diyor Hazreti Ömer. Devamında Allah'ın mescitlerinde boş konuşmaları azaltın. Sizin biriniz bilsin ki kendisi namazı beklediği sürece namazın içindedir. Biz bugün camileri kahvehaneye çevirdik kardeşim. Bugün hele o yaşlı dayılar var ya, o yaşlı dayılar. Zaten sokağa çıkamıyorlar. Kimse bana bir şey yapamaz. O yüzden saydıracağım onlara. O yaşlı dayılar var ya, bunların yatacak yeri yok. Hepsi için geçerli değil ama çok var. Ya arkadaşım, ya caminin köşesinde tabureleri düzüyorlar yani. O aman yarabbi, köydeki sarı inekten bahsediyor. Bilmem komşunun bir tarafından bahsediyor. Yok bilmem SGK'dan bahsediyor. İşte yaz gelse de köye gitsem torunları özledim. Ya arkadaş bu camide konuşacak şey mi? Hele kalkıp biri bir şey demesin aman yarabbi cırlıyorlar yani adama. Camiyi kahveye çevirdiler kardeşim ya. Allah selamet versin ya. Peki bak ne diyor Hazreti Ömer? Bir kimse camide oturduğu sürece ezan okunmamış. 5 dakika var, sen oturuyorsun. Böyle takva üzere. Elleri dizlerinde böyle bekliyorsun. O kişiye oturduğu sürece namaz kılıyormuş gibi sevap yazılıyor. Bak böyle bir şey nerede var ya? Oturuyorsun hiçbir şey yapmıyorsun. Bak Kur'an'da okuma, zikir de çekme, böyle otur. Böyle otur. Böyle ey başını düşün. Ne oluyor? Namaz sevabı. Allah için dikkat edelim. Şimdi namazlardan bahsediyoruz. Ramazan'da kılınacak namazlar teravih harici. Mesudi şöyle buyurmuştur. Bana ulaşan rivayete göre Ramazan'ın ilk gecesinde nafile bir namazda İnna fetehna leke suresini, İnna fetehna leke fethan yani Fetih suresini okuyan kişi o sene tüm afetlerden korunur. Bak. 2 rekat namaz kılacaksın. 2 rekat namazda Fetih suresini okuyacaksın. Hafızlar yaşadı. Hadi bakalım. Ya da sadece Fetih suresini ezbere bilenler de vardır inşallah. Kardeşim hiçbir şey yapamazsan da bak Ramazan'da bir ay vaktin var. Bir ayda ezberle Allah'ın izniyle bu namazı kıl. Bütün seni afetlerden korunuyorsun. Kaynak Ebu Abdullah el-Hubeyşi Abdülkadir Geylani'nin Hunye isimli eserinde geçiyor. Devam ediyoruz.
Rivayet olunduğuna göre ilk gününde, bak Ramazan'ın ilk gününde 4 rekat namaz kılınır. Her rekatta bir Fatiha, 5 Ayetel Kürsi okunur. Namazdan sonra yani selam verdikten sonra da bir kere Ayetel Kürsi okunur. Şimdi çoğu kardeş yazıyor. Bunlara nasıl niyet edeceğiz? Niyeti nasıl olacak? Başında ne okuyacağız? Ya arkadaşım niyeti belli. Ramazan-ı Şerif namazı diye okuyacaksın ya da nafile namaz diye. Ama niyetin ne? Senin Ramazan namazı yani. Ramazan'da kılınacak, ilk gecesi kılınacak namaz. Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için. Hani beceremesem bile nafile namaz kılmıyor. Ama zaten senin niyetin Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesinde kılınacak namaz olduğu için senin ya Rabbi niyet ettim senin rızan için Ramazan'ın ilk gecesinde kılınacak namazı kılmaya diye böyle hani niyet etmene gerek yok. Nafile namaz kılmaya değil. Niyet et zaten. Ne yapacaksın? Her rekatta bir Fatiha, 5 Ayetel Kürsü okuyacaksın. Namaz bittikten sonra sağ sola selam verdikten sonra bir kere Ayetel Kürsü okuyacaksın. Nerede geçiyor? Muhammed Hakkı en-Nazili Hazinetül Esrar. Bu namazları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıldığı için biz bunları söylüyoruz. Bunlar uydurma namazlar değil. Devam ediyoruz. Rivayet olduğuna göre 10. gece, gecenin ortasında bir kimse kılacağı iki rekatın her birinde bir Fatiha, 7 Ayetel Kürsi, beşer kere de İhlas, Felak, Nas surelerini okur ve selamının vermesinin ardından 7 kere Ayetel Kürsi, 7 kere de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat okur. Adam diyor ki ben bunu nasıl sayacağım? Parmaklarına say kardeşim. Parmaklarını hafif hafif oynatabilirsin, sayabilirsin. Hafızam kuvvetli değil diyorsan parmaklarını çok da böyle 1, 2, 3 böyle değil yani. Hafif hafif, çok hafif şekilde yapabiliyorsan yap. Akılda kalmak için. İnşallah anladık. <sighs> Son namazı söylüyorum. Şimdi son namaz derken haftaya da sohbetin Ramazan faziletlerinin devamı olacağı için Ramazan 10'undan sonra kılacak namazları da söyleyeceğiz. Biz şimdi 10'una kadar olan namazları söylüyoruz. Rivayet olunduğuna göre Ramazan'ın 10. gününde kılınacak namaz var. 4 rekattır. Her rekatta bir Fatiha, 10 kere de Kafirun ve İhlas suresi okunur. Ramazan'ın 10. gününün gündüzünde bir Fatiha, 10 kere Kafirun ve İhlas suresi okunur. Bu nerede geçiyor? Muhammed Hakkı en-Nazili Hazinetül Esrar. Ramazan'da kılınacak nafile namazları söyledik. Gelelim teravih namazına. Geldik Ramazan'ın en önemli amellerinden birine, teravih namazı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teravih namazını ilk 3 gün cemaatle kıldı. Daha sonra farz olmasının korkmasından sebep, yani farz olacağına, yani farz olursa ümmetime de ağır gelir diye evinde kılmaya başladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında ve Hazreti Ebubekir zamanında teravih namazları evlerde ferdi olarak kılınıyordu. Yani herkes kendi evinde kılıyordu. Ama Hazreti Ömer zamanında Hazreti Ömer bunu cemaate çevirdi ve 20 rekat. Bakın bu nerede geçiyor? İlk imam da Übey İbn-i Kâb.
Hazreti Ömer'in emriyle Übey İbn-i Kâb'ın imamlığında cemaatle kılınmaya başlamıştır. Yani bu sebeple teravihin cemaatle kılınması Hazreti Ömer'in sünnetidir. Oo, Hazreti Ömer'in sünneti de var. Sünneti var kardeşim. Sünnet demek sadece Peygamber Efendimiz'e has bir şey değil. Hazreti Ömer'in de sünneti var. Allah Celle Celaluhu'nun sünnetleri vardır. Hazreti Ebubekir'in de sünnetleri vardır. Bu dini bozan ameller anlamında değil kardeşim. Tamam mı? Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında herkes tesbih kendi çekiyordu. Namaz sonunda müezzin toplu şekilde tesbih çektirmiyordu. E bizde niye toplu yapılıyor? Oha! Tamam, şimdi bunu ben ilk defa duyuyorum. Ben artık tesbih tek çekeceğim. Yapmayın. Bu sünneti şekline müdahale değil bak. Bak bu sünnetin şeklini bozmuyorsun. Sadece amel olarak toplu hale getirmişsin. Bak sünneti bozmamışsın. Bozulan, sünnette bozulan bir şey yok. Yine aynı şey var. Yine Ayet-el Kürsü okuyorsun. Yine 33 kere Subhanallah, 33 kere Elhamdülillah, 33 kere Allahu Ekber. Sonunda La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir diyorsun. Sıkıntı yok. Ama toplu yapıyoruz. Bak bunu Osmanlı zamanında yapılmış bu. Toplu şekilde yapmak. Ne oldu? Bu da Osmanlı'dan kalma bir sünnet. Nasıl yapacağız? Osmanlı mı haşa şimdi biz burada ifsad edeceğiz? Hayır. Bu Hazreti Ömer zamanında cemaatle kılındığı için Hazreti Ömer'in sünneti olarak geçer. Bu nerede geçer? Kütüb-i Sitte'de geçer.